Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta çok ilginç bir şey deneyeceğiz. Şu an yanımda Lisbeth var ve çift hesaplaşma modunda oynayacağız arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz hareketleri düzenleme diye bir bölüm var ya ayarlarda. Orada saldırıyla hareket bölümünü tamamen yer değiştireceğim ve bu şekilde oynayacağım. Bir iki kere denedim, inanılmaz zor oluyor. Böyle hakikaten hareket etmek bile çok zor oluyor arkadaşlar. Yani izleyeceğiniz her şey gerçek, kesinlikle rol değil. Siz de lütfen videodan sonra bunu bir kendiniz deneyin. Hareket etmek bile çok zor oluyor, onu söyleyeyim. Eğer daha fazla Brawl Stars istiyorsanız lütfen iki saniyenizi ayırıp videoya bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Kanala da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Lisbeth hoş geldin bu arada.
Hoş buldum.
Özellikle Brock aldım biraz zor olsun diye. Nişan almak... Aa bir dakika ya. Normalmiş şeyler. <laughs> Değiştirmedim ya telefonda.
<chuckles>
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de diyorum ne güzel hareket ediyorum ya. <laughs> Ya abi böyle bir fail yok ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda nasıl da güzel hareket ediyorum. Biliyorum bu oyunu, yapıyorum bu sporu be Lisbeth. Yani var Allah cezanı vermesin. Neyse bu bölümü keseceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi göreceğiniz şeyler kesinlikle ama kesinlikle rol değildir. Dediğim gibi bir dakika, neredeydi hareket? Heh, şurada. Abi gerçekten yani hep alışmışız soldaki parmakla hareket etmeye ya. Yani nişan falan alamıyorsun. Nişan alırken yürüyemiyorsun. Çok zor. Oo, abi sadece otomatik yapabiliyorum şu an. Nişan almayı deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Abi hareket duramıyorum ha. Gerçekten duramıyorum. Dur şunu alayım.
Ya bu arada benim kontrollerim düzdü ama ben neden öldüm onu anlayamadım pek.
Sana gümüş mermi attılar. Allah, geriye gitmem lazım. Geriye gitmem lazım. Arkadaşlar gerçekten bir pro'dan noob'a nasıl dönüşebiliriz? Bunu göreceğiz. Vay işte bu. Güzel aldık. Benden bir şey bekleme Lisbeth. Seni taşıman lazım. Allah. Abi şey alamıyorum ki. Nişan alamıyorum. Şöyle sadece nişan alabiliyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Hem hareket edip hem de aynı anda nişan alamıyorum. Bilmiyorum, bunu daha önceden siz denediyseniz belki alışanlarınız vardır ama kesinlikle ama kesinlikle inanılmaz zor. Onu sen alsana ya, ben bir işlevim yok benim. Şuraya atıyorum, attım.
Tamam.
Neyse ultiyle en azından biraz hasar verdik. Şöyle otomatik atak falan yapıştır. Allahu Ekber diyerekten orayı da alalım. La var ya, kaç kaç kaç. Lisbeth sen taşıyacağım. Ben nişan alamıyorum. Arkadaşlar şu an var ya gerçekten saçma sapan bir oyun oynuyorum. <laughs> Abi böyle böyle bir oyuncu olamaz. Şuraya bakar mısın?
Neden altı yükün var, benim beş yüküm var?
Sen bir kere öldün ya herhalde ondan.
Ha, o yüzden.
Abi nişan alamıyorum. Arkadaşlar nişan alamıyorum. Allah Leon. Leon'un üstüne güzel attım. Ultiyi güzel attım. Yalnız var ya harbiden Lisbeth sen taşıyacaksın. Şöyle attım. Uf at atamadım. Tamam hesaplaşmaya kaldık. Süperiz ha. Dur bir dakika, geliyor. Shelly geliyor. Ölmeyelim.
Aha.
Ha tamam, bir tane vurdum. Otomatikle vuruyorum.
Ay.
Ay!
Hayır, hayır. Hiçbir şey yapamadım ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok iyi oynadın bence. Çünkü çok zor.
Yok gerçekten hareket edemiyorsun ya. Neyse bir tane daha girelim. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza geçtik. Yani diyeceksiniz ki niye böyle bir şey yapıyorsun abi, yani ne alaka? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aklıma geldi. Böyle bir şey yapayım dedim. Ya bu kadar...
Şurada bir sandık var.
Tamam geliyorum. Bu kadar zor olacağını inanın ben de tahmin etmedim bu arada.
Aldım.
Gerçekten. Abi bak şu atışlar var ya gerçekten şaka gibi geliyor size muhtemelen. Hareket... Abi hareket ederken e, nişan almayla karışıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an Lisbeth gerçekten. Sen kaç kendini kurtar. Gerçekten inanılmaz bir oyun. Yani Brawl Stars'a yeniden başladım resmen.
Hadi gel. Gel kaçalım.
Ha bak bu güzel başlık olur ha. Brawl Stars'a yeniden başladım. <laughs>
Çok iyi değil mi?
Ha, bir dakika şurada bir... Oo vurdum.
Helal be.
Öldü mü? Abi ölmemiş abi ölmemiş.
Ölmedi.
Neyse. Oha sekiz yük.
Hayır, hayır, hayır.
Kaç kaç kaç. Oradan kaç kaç. Geliyor. sekiz bit psikopatı geliyor oradan. Abi hareket etmeye çalışırken aslında nişan aldığımı fark ediyorum. Otomatik atakla öldürdüm. Vallahi otomatik atakla öldürdüm. Şu an sadece hareket edebiliyorum ya da sadece nişan alabiliyorum. İkisini bir arada yapmak mümkün değil şu an. Oo yaptım ama. Allah search. Search gelme bana bak. Ben çok tehlikeli birisiyimdir. Sakın Allah'ım sana geliyorum. Allah.
Dondurduk.
Şurada adam. Abi onu bile atamadım. Ultiyi bile atamadım. Ben ölüyorum. Bu arada aksesuara bastım.
Hayır, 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 ölme, ölme.
Ölüyorum. Lisbeth ne yapayım?
Ölme, ben de ölürüm.
Tamam dur.
Ay.
Sola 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 sola.
Kaç, kaç, gel.
Bir dakika ben şimdi roketi basacağım. Roketi basacağım. Roketi bastım şu an. Otomatik atacağım mecbur. Birini gördüm mü ağzına vuracağım otomatik. Aha aha vurdum. Allah arkadaşı. Hayır hayır hayır. Çok iyisin be. Ne oldu? Ne oldu?
Bilmem, bir şey oldu.
Vay be ikinci mi olduk gene?
Evet, ikinci olduk.
Harbi diyorum. Tek hesaplaşmada girseydim muhtemelen sonuncu olurdum hep. Arkadaşlar bu arada lütfen siz de bu videoyu izledikten sonra deneyin ve yorum kısmına bunu yazın abi. Nasıl bir deneyim yaşadınız? Lütfen yazın gerçekten. Hani benim kadar zorlandınız mı? Böyle saçma sapan mı oynadınız yani? Yoksa bende mi bir sorun var? Yapamıyorum abi gerçekten ya. Şu an hareket ederken nişan alamıyorum kesinlikle. Bak anca bu. Abi bak şu, şu atışım şaka değil yani gerçek. Eyvah geliyorlar. Lisbeth orayı darlayalım. <laughs> İnanılmazım şu an. Orayı darla.
Takım arkadaşı doğmak üzere.
Tamam. O zaman darlama.
Kaçtı o.
Tamam.
Kaçtı, kaçtı.
Mük. Bir dakika ben roket kullanayım bir tane. Şurada öfke öfke geliyor. Öfkeyi alalım. O güzel vurdum.
O!
Ah vuramadım.
sekiz yüklüydü.
Çok güzel. Çok güzel. Al hepsini.
A! Dur bir dakika almayayım.
Olsun olsun ha.
Bekleyeceğim seni, dur.
Zaten ben bir şey yapamayacağım için beklemesen de olur ya.
Olsun.
Sağ sal hiç alma alma gel geri gel geri. Of çok güzel öldü o. Şu kemiği kırmam lazım. Aha kırdım.
<chuckles>
<laughs> Ter- tersten de oynasam kemiği kırmam gerekiyor benim ya. Eyvah bunlar bize.
<gasps>
Eyvah.
Bunun kontrollerle bir alakası yoktu arkadaşlar. <laughs> Burada sağa doğru kaçabilirdim ama bunu da yapamadık yani. Gerçekten bu şekilde eğer win alırsak bordo bereliyiz. O yüzden arkadaşlar şimdi bol bol yük toplamamız lazım. Hemen yukarıya doğru yapıştırıyorum. Alıyoruz onları. Hadi. İşte bu. Büyük roket attım. Ona da. Hadi be.
Hadi be.
Aldı kaçtı yükleri bir daha. Şu kemiği kırmalıyım. Tamam. Kemikleri salamam.
Bir saniye, sandık var mı bakıyorum hemen.
Oo var ya. İyi nişan aldım ha.
Üstte sandık yok.
Şu an nişan alamıyorum.
Burada da yok.
Aa geliyor geliyor.
Hemen bir Eyvah!
Aa gidemedim. Gidemedim.
Dur. Bekledim ben.
Lanet olası ya.
Bekledim.
Sola doğru gidemiyorum arkadaşlar bazen. Çünkü o nişanla karışıyor ya. Sağa gitmek isterken sola gidiyorsun falan. Çok değişik bir şey ya. Ama işte öfke ve büyük roket. Otomatik atak. Ya Gale Efendi. O kadar kolay değil bu işler. Tamam, bunda win geliyor bence. Şurada biri olabilir. Şurada biri olabilir. Aha güzel attım. Ah be. Zaten toplamda bir ya da iki tane güzel atış yapıyorum. Onlar da tutmayınca var ya üzülüyorum ha. Aha gitti.
Üzülmeyelim.
Bir dakika bir dakika. Ha.
A! Alttakilerin çok az canı kaldı.
Tamam.
Hii!
Hayır hayır dikkat et. Aa ultiyi de tam tutturamadım ki. Tamam aldık. Kaç oradan. Kaç oradan. Kaç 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 gitme oraya. Büyük roket attım. Büyük roket attım ona, çok güzel.
Helal be.
Bir dakika aşağıda bir yük vardı, onu aldık mı? Almamışız.
Almadım.
Bir dakika şurada öfke çıkıyor. Benim roketim kalmadı. Bir saniye. Onun şeyi bitsin. Geldim. Of aldık işte bu ya.
Helal be bize ya. Mük.
Vallahi işte bu. Mük. İşte bu efsaneydi gerçekten. Birincilikte oldu. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Son bu arada görevler de bitiyor ya benim. Güzel oldu baya. Bu arada Lisbeth yedinin e, YouTube kanalını da kartlar kısmına koyacağım arkadaşlar.
Sen al.
Ona da e, abone olabilirsiniz. O da Brawl Stars içerikleri çekiyor. Şöyle ilerliyoruz.
Abone olun.
Aynen, abone olup bildirimleri açarsanız iyi olur. Bin abone olabilmiş miydin?
Olmadım.
Hadi bir bin abone yaparız seni ya. Oo, El Primo'ya vur bir tane daha. Kaçma. O bir tane daha kaçırma sakın onu.
Hadi be.
Of işte bu.
Mük.
Hayır hayır hayır. O, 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 o yükleri salmam size. Hayır hayır hayır. Otomatik atak. Çok güzel. Tamam vurdum vurdum vurdum. Tamam biraz yavaş yavaş öğreniyorum ha. Bak bak bak. Hayır kaçamıyorum.
Nonolive yayınlarından takip eden arkadaşlarımız bilir. Onur Bilge kesinlikle yükünü yerde bırakmaz.
Asla.
Ne ne pahasına olursa olsun alır.
Gerekirse ölürüm.
Aynen öyle. Gerekirse ölür.
Bunlar bizim üstümüze geliyor yalnız. Hayırdır sizce? Tamam yani hareket kontrollerini değiştirmiş olabilirim ama o kadar da demedik yani.
Ben <chuckles>
Üstümüze de raşlamayın yani lütfen.
Kemikleri kırmam lazım ya.
Hadi gel, gel. Gel kaçalım. Ben de yardım edeyim.
Şunları, heh, süper, aynen. Ben şu an hareket etmekte bile zorlanıyorum. Gelemiyorum ki. Dur şunu alayım.
İki, iki yüklü. Ne oldu Onur Bilge? Foton gitti. Geç geliyorsun.
Şunu. Ne mi gitti anlamadım.
Foton gitti. <chuckles>
<laughs> Hay Allah'ım ya. Şurada bir tane daha var öfke. Gelsene şunu da sen al gel.
Dur geliyorum hemen.
Ben almayayım. Ben zaten bir şey yapamıyorum.
Öfkeyi alıyorum. A, bir tane daha geliyor. Gel onu da sen al.
Tamam onu da ben alayım. Hadi koş. Aşağıya doğru yardır. Yardır.
Öfkeliyim, öfkeliyim.
Al sana o zaman. Hayır ya. Öldüm ya. Ölme. Of süpersin var ya, kaç kaç. Bekle bekle bekle. Onu aslında bir kişi ama neyse. Dur zorlama. Hesaplaşmada sekiz yük var.
Güvenemedin değil mi?
Yani <laughs> tam şey yapamadım yani, ne olur ne olur.
<chuckles>
Aha geliyor. Ben üstüme düşeni yaptığımı düşünüyorum. Sen de Lisbeth, hepsini al onların. Ah be, çok güzeldi.
Nasıl aldım ama?
Çok güzel aldın. Tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum bu arada videoya geldiğin için. Yani tek hesaplaşma olsa gerçekten bu arada hiç yapamazdım muhtemelen.
Ben teşekkür ederim.
Çift hesaplaşmada en azından ikinci falan olduk. Aslında aklıma şey geldi. Bu şekilde kontrolleri değiştirip Nonolive'da bir Piper versus falan da yapsak fena olmayabilir. Bak bu da değişik bir fikir.
Denesene bir. Piper versus dur dene bir. Piper al bir.
Tamam hadi gel yapalım. Hadi bir yapalım gel. Evet arkadaşlar, şimdi de Piper versus yapıyoruz birebir. Ve bakalım kontroller ters bir şekilde ne yapabileceğim. Yani bir şey yapamayacağım ama gene de bir deneyelim.
O! Bir şey diyeyim. Hayır, hayır.
Ya işte bu.
Kontroller ters değil abi. Böyle az önce yüzde gidiyordu.
Kontroller ters. Şu an videodaki arkadaşlarımız bunu görüyor.
Hayır ya.
Ben anlamam. Ya yenilirsen gerçekten
Hayır, yalan. Abi yalan söyleme. <chuckles>
gerçekten yenileceksin ve çok dalga geçeceğim seninle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ters kontrollerle Piper versus. Hayır. Of.
O! Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzeldi ama.
Evet o neydi öyle ya gerçekten.
Ama ama siz siz oynuyorsun şu an. Çok sinirim bozuldu.
Eyvah. Ay. İşte ah. yedi beş. Hayır. yedi yedi. yedi yedi. Al bunu. Geliyorum. İşte bu.
Ya hayır ya.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Hayır ya.
Bir pro hareket kontrolleri ters olsa bile her zaman Piper versus'de iyi oynar. Ve işte bu. Bunu da yapmış olduk.
Abi hile ya. Hilesin
Yapacak bir şey yok. Bak şu an ekranda yani kontrollerin ters olduğu gayet güzel görünüyor. Ve Lisbeth'i Piper versus t'de ters kontrollerle de yenmiş oldum. Bu bir ara bunu Nonolive'da da deneyebiliriz. Eğlenceli bir video oldu. Çok teşekkür ediyorum tekrardan Lisbeth geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi arkadaşlar kartlar kısmında Lisbeth'in kanalında bulabilirsiniz. Oraya da bir göz atmanızı tavsiye ediyorum ve mutlaka iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Siz de denediğiniz zaman nasıl e, mücadeleler yaptığınızı özellikle yorumda belirtin. Bütün yorumları tek tek okuyacağım arkadaşlar ve kalpte bırakacağım yorumlarınıza. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.